Olmaz yani Mehmet abi senin bu yaptığın yani.
Niye?
Saat kaç olmuş Mehmet abi ya?
Niye? Kaç saat kaç? Kaç saat kaç?
Saat Mehmet abi 10.
Yok yok saat onu olur mu diyor? Saat 5 ya. <laughs> Ahmet alem adamsın ha. Alemsin yemin ederim alemsin ha.
Pardon pardon abi.
Karı saat kaç? Saat kaç?
10 10.
Kaç saat kaç? Bak bakayım bak bakayım.
10. Ha.
Ne olur lan ne saçmalıyorsun sen?
Ha.
Saat kaç? Lan sen ne saçmalıyorsun?
10 10 10. Ha. Duydun mu Mehmet abi?
Var frik kafada. Frik de var. Var kafada var. Kalk saat lan saat ne olur?
10 Mehmet abi 10 sende sıkıntı var abi bak ben 10 diyorum. Arkadaş 10 diyor.
Lan ne olur lan?
Kaç abi saat?
Aman şurada iki bardak çay içtim geldim. Yeminim boğazımda kaldı. Kalk bir saat, söyleyeyim mi saat kaç?
Ha.
Söyleyeyim mi? Saat 8.30'da. Ben anlamadım ha. 7.30'da geliyorum, Ahmet burada yok. Ben geliyorum, Ahmet yok. Ahmet geliyor, ben yokum. Ben anlamadım ha. Ya birbirini tutmuyor. Niye böyle?
Baba su içinde kalmışsın.
Ya Allah'ıma soğudum Allah'ıma. Nasılsın, iyi misin gibi?
İyi Mehmet abicim sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın.
Mehmet abi bir giriş alalım lütfen abi.
Heh. Arkadaşlar, sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin sevginizi, sizin beğeninizi istiyorum.
Beyninizi?
Beğeni, beğeni.
Beyin.
Beğeni.
Ha beğeni. Ha tamam tamam.
Beğeni, beğeni. Beğeni ya, sempati, güzellik, güzellik.
Tamam.
Sempati, güzellik.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza...
Abi gümbür gümbür gir Mehmet abi. Bu ne oyuncak gibi ya.
Kalk. Bak lan bağırma kimse yok. Bağırma kimse yok. Bağırma kimse yok. Kanalımıza abone olun. Like ve beğeni atmayı unutmayın.
Tamam teşekkür ederim. Bir de adres alabilir miyiz abi?
Arkadaşlar ev kurkarsı pinta giyeyim. Ev kurkarsı pinta giyeyim. Adresimiz belli. Ev kurkarsı pinta giyeyim.
Allah'ını seversen.
Tabii doğru.
<laughs> Hastane Caddesi.
Ev kurkarsı pinta giyeyim. Hastane Caddesi ev kurkarsı pinta giyeyim. Ahmet ya bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Sen hoş geldin.
Ahmet hoş geldin. Hoş geldin.
Ben sabah 5'ten belli buradayım Mehmet abi.
Vallahi bak.
Hoca Allahu Ekber dedi geldim.
Niye böyle erken kalktın?
Yatamıyorum.
He ben de ya.
Yatamıyorum Mehmet abi.
Ben de.
5 bardak çay içtim evde demli.
He vallahi ben de içtim.
Bol şekerli. Cam bardakta.
Vallahi ben de içtim. İçtim ben de içtim.
Ama hanım geldi benim çayımı aldı döktü Mehmet abi. Ya bu kadınlar kardeşim hepsi mi aynı? Sende de var mı o sıkıntı? Aynı mı? Bunlar ne?
Aynen.
Hepsi mi aynı? Ne yapalım Mehmet abi bunlar bize?
Çay demledim, demlik döktü.
Ya ben de demledim demli döktüm Mehmet abi. Bunlar ne yapalım abi biz ya? Bunun hepsi aynı Mehmet abi ya.
Ahmet gel bir dakika. Lan. Biraz daha yüz ver. Biraz daha yüz.
Ya atana rahmet. Ha vallahi iyi dedin. Atana rahmet ha.
Allah Allah be yemin ederim.
Vallahi iyi dedin.
Ahmet ver lan biraz daha yüz ver.
Nasıl yapacağız abi Mehmet abi ya? Böyle olmaz kardeşim ya.
Söyleyeyim mi sana?
Ha.
Muhatap olma. Ha, konuşma, konuşma odana çık.
Muhatta en güzel. <laughs>
Bana bak, git odana muhatap olma.
Ha tartışma çıkmasın diye değil mi Mehmet abi?
Sigaranı yemin içer. Ama he, kahve muhatap olma, muhatap olma.
Konuşma diyorsun. Ha anladım. Anladım.
Ahmet muhatap olma. Olma muhatap olma.
Anladım.
Bitti. Bitti muhatap olma.
Ama ben korkuyorum Mehmet abi ya. Korkuyorum Mehmet abi.
Niye şey diyeceğim ama neyse. Niye Allah mıdır?
Bilmiyorum da Mehmet abi yani ne yapmam lazım Mehmet abi? Bu korkularımı yenmem lazım. Hanımdan korkuyorum ben. Yani ya bu korkularımı nasıl yenebilirim?
Korkuyorsun. Konuşma, konuşma, muhatap olma. Muhatap ol, konuşma.
Bu sefer diyor benimle niye konuşmuyorsun diyor.
Bak sigaran çayını iç, paranı al, konu muhatap olma.
He. Anladım. Sen şimdi 30 yıllık evlisin, tecrübelisin bu konuda.
Muhatap bitti. Artık ben artık öyle yapıyorum. Öyle yapıyorum.
E sen işi bulmuşsun artık, öğrenmişsin.
Ben artık muhatap olmuyorum.
Ha, konuşuyorsun olmuyor Mehmet abi baktın.
Olmuyor.
Olmuyor. En son olmuyor.
Baktım olmuyor. Eli sustum, ben kenara çıktım.
Şey geçeyim ben.
Kar böyle olmuyor.
Anladım.
Kardeş bir insana fazla yüz verirsen asları çıkar.
Anladım.
Bak karnı istersen gözüm olsun. Kim olsun? Bir insana fazla yüz verirsen asları çıkar.
Fazla muhatap olma diyorsun ha?
Muhatap olmayacaksın.
Anladım.
Muhatap olma. Hatta konuşma bile.
Anladım.
Muhatap olma kardeş, muhatap olma.
Onlar bize Allah'ın emaneti olduğu için değil mi böyle yapalım Mehmet abi?
Nasıl?
Allah'ın emaneti olduğu için böyle yapalım değil mi?
Sen ver biraz daha yüz. Bak bak. Ver biraz daha yüz ver ha. Ver biraz daha. Olma biraz daha yüz ver. Biraz daha yüz ver.
Ben korkuyorum. Ben vereceğim. Ben yüz veririm abi.
Ben korkmuyorum.
Ben korkuyorum. Yüz veririm abi.
Kardeş. Ben Tamam bir dakika, tamam bir dakika.
Dövülmez. Burayı toparlayalım. Burayı toparlayalım.
Tamam dövmem. Tamam dövmem.
Daha dövme dövme.
Dövmem.
Toparlayalım.
Ama fazla yüz vermeye de gelmez. Fazla yüz vermeyeceksin. Fazla yüz verdin mi asları çıkar, boku çıkar.
Anladım.
Sonra senin yüzüne bile yapmaz.
Anladım abi.
Hem gel bir şey diyeceğim bir dakika.
Ya annesi babası. Heh.
Ha bir dakika dur. Benim karım var ya, anası babası kardeşi her şey. Bak yakaladım.
Aynı bizimki de aynı. Bizimkinin de aynı.
Yakaladım dur. Yakaladım.
Hepsi aynı da hepsi aynı.
Karısı bak kardeşler dur.
Tam kapat ha.
Videoda ben dur ben dur.
Demesin videoda sen böyle demişsin sana.
Anası babası kardeşler her şey.
Bize gelince Mehmet çay niye demledin?
Bize gelince he.
Ahmet niye çay demledin?
Anası babası her şey.
Dokunmayı son.
Kardeş muhatabın bak. Muhatap olmayacaksın.
Anladım abi. Tamam olmaz. Bir dahaki sefer olmaz Mehmet abi.
Ahmet muhatap olmayacaksın.
Tamam bir dahaki sefer olmaz abi.
Muhatap olmayacaksın kardeş.
Tamam.
Ben sana bak, ben sigara yakar mısın sigara?
Teşekkür ederim abi.
Ahmet. Sana biz bak muhatap olma. Da.
Abi. Olay bitirmişsin.
Dedim ben zaten.
Olay bitmiş. Konu kapanmıştır.
Çok güzel.
Muazzam olmuşsun.
Sana var ya bir sefer muhatap olma, muhatap olma. Bir sefer muhatap olma sana bir.
Tamam abi tamam. Abi onlar bizim her şeyimiz. Nasıl muhatap? Çocuklarımızın anası Allah bize emanet etmiş Mehmet abi ya. Nasıl muhatap olmayacağız ya?
Olmuş.
Ya Gökhan derse enişte ver benim ablam ben götürüyorum. Sen eniştenle muhatap olmuyor musun? Derse ne yapacaksın?
Nasıl?
Gökhan. Gelirse enişte sen benim ablamla muhatap olmuyormuşsun. Ver benim ablam ben gidiyorum dese ne yapacaksın?
Sana var ya muhatap olma bak. Beni dinleme. Tamam bak. Bak.
Bak ben size sana bir Allah muhatap olmadım.
Tamam. Muhatap av olacağız.
Niye?
Muhatap nedir? Muhatap farklı bir şeydir. Muhatap farklı bir şey. Sen de senin demek istediğin şu mu yani? Bu toparlayalım. Senin demek istediğin şu mu? Hani he söyle.
Ben ne dedim ben? Söyleyeyim mi sana? Söyleyeyim mi? Sen benim erkeğimsin. Ha ben amına koyayım.
Sen de <laughs>
Para versen vermesen sen benim erkeğimsin.
sen de benim her şeyimsin.
Ha ben bir demek istediğim buydu işte.
Sen de benim her şeyimsin.
Ha, para versen vermesen ben erkeğim.
Sen de benim her şeyimsin.
Ben de demek istediğim buydu işte.
Tamam.
Ha bu işte.
<laughs>
Ha bu benden işte buydu.
Eyvallah Mehmet abi. Ben de seni çok seviyorum. Şimdi benim demek istediğim ne biliyor musun abi?
Sinirlenme, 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 sinirlenme bir şey yok.
Sinirlenme, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam.
Sinirlenme sakin ol bir şey yok.
Şimdi benim demek istediğim neydi biliyor musun?
Söyle.
Onu da gülüyor ne var sanki.
He anlamadık he. He gül hayırlı inşallah, gül hayırlı inşallah.
Muhatap olma dediğin farklı bir konu. Bak ne biliyor musun? O konuya bir deneyelim.
Kardeşim ben sana bir dakika, bir dakika. Ben sana diyeyim mi?
He.
Ben eğer ben var ya buradan dükkanıma sahip çıkmayacaksam bana yazıklar olsun.
Tabii ki.
Çöpümü temizliğimi burada yapmayacaksam, bardağımı şeyimi yıkamayacaksam bana yazıklar olsun.
Tabii. Yok sana bir şey yaptırmam ben. Yok sana bir şey yaptırmam.
Niye?
Sonra kalkın sağda solda ya.
Söyle, söyle. Söz. Söyle işte. Millete dedikodu yapmasın millet o zaman. Dedi, sağ sola dedikodu etmesin.
Tamam da Mehmet abi ben seni çalıştırıyorum burada.
He yok, he yok.
Ben sana Mehmet abi şunu yap bunu yap diyor mu?
Yok. He.
Hatta yapma diyorum. Otur çayını içiyorum.
Evet evet. Millet dedikodu ediyor.
E kalkın millete diyorsun ki Ahmet beni çalıştırıyor. Bu biraz üzücü be.
Niye bağırmadın? Dedikodu ediyor sağda solda avrat gibi. Avrat, niye millete bağırmadın sen?
Dedikoduyu başlatan sensin.
Tamam. Millete niye bağırmadın?
Yok dedikoduyu başlatan sensin.
Tamam millete niye bağırmadın?
Abicim dedikoduyu başlatan sensin. Şimdi ben sana buraya çöp dök demiyorum Mehmet abi temizlik yap. Ben sana diyorum ki otur Mehmet abi çayını sigaranı iç yemeğini ye.
Evet he. Evet. Evet he. Doğru. Doğru mu doğru?
Keyfine bak diyorum. Doğru mu doğru.
Doğru.
E peki niye kalkıp da Ahmet beni çalıştırıyor? Bu caiz mi?
E tamam artık la kaç gün geçti aradan?
Mehmet abi.
Artık unut artık onu.
O sigara mevzusu da öyleydi Mehmet abi.
Bak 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 ya unutacağım ben ya ben sana unutturacağım. Bak ya bunu unutacaksın ya da ben sana bunu unutturacağım burada.
Tamam abi.
Lan unut artık onu. Unut. Unut artık onu.
Tamam abi.
Vay sigarası var işte bak. Ha iki bay. Ben vereyim sana. Vay sigarası basın.
Yok baba eksik olsun senin sigaran.
Şşt lan.
He.
Lan bana mı?
Ya yok abi.
Lan bana mı?
Yok abi sana değil. Ne gülüyor o da gülüyor bak.
He gül ama be.
Sanki biz burada film çeviriyoruz.
Sen sen be. Sen burada be.
Sanki biz burada film çeviriyoruz. Ne bakıyorsun kardeşim gülüyorsun ya?
Sen film çekiyoruz ha. Ne var kardeş gülüyor ne?
He? Sanki biz burada film çeviriyoruz ya.
Kardeş filmi çeviriyoruz burada.
Vallahi billahi ya.
Gülecek bir şey var, gülmeyecek bir şey var.
Tabii biz burada ciddi bir şey konuşuyoruz adamla ya. Bize mi yani?
Tamam bırak hadi tamam. Tamam gel tamam. Tamam tamam hadi gül hadi tamam. Bırak gülsün. Tamam gül hadi gül. Ama fazla da gülme ha. Fazla gülme. Fazla gülme.
Yok. Bunların parasını vereyim abi. Bak yazsın size yazsın. Ondan parası ben vereyim. Kenardan ben
Oğlum.
Abi dinler misin ya? Bak abi sen niye bak?
Mehmet abi dinlemiyor Mehmet abi ya.
Abi niye diyor? Abi bak bak bak.
Abi bir şey.
Abi sen niye böyle niye böyle? Babam sen bir kere dur bak. Babacım bak bak. Sen kardeş sen bak bak.
Abi. Mehmet abi şuraya oturur musun Mehmet abi?
Dur.
Tamam ben kestim abi açık açık.
Abi sen bir kere bak. Dur bir dakika dur.
Ben bu şeyi kestim.
Mehmet abi beni dinlemiyor ya.
Abi.
Ben bana beni gideyim abi.
Abi.
Bak
Kurban olayım sana
Karım dinlemiyor ki bak.
sen de dinlemiyor.
kestim.
Bak dinleme bak.
Sen de.
Bak bak bak.
Bağıran mı lan?
La kardeşim bak bak. Sen niye hesap almıyorsun beni ya?
Senin de aşağını dayı ben.
Kardeşim bu adam burada bir şey diyorsa anlamıyorsun ya.
Kurban olayım.
Kulağını çevirin gidin.
He.
Senin ala da aşağı boynuma da postalını
Kardeşim
Dur abi.
fotoğraf
Dur
burada bak bak.
çektiririm.
ben lafım bitsin abi. Anlatacağım anlatayım, pantolonu öyle giyin.
Kardeşim biz burada bak.
Yoksa Mehmet abi rahat edemiyor.
Bak biz burada bir şey diyoruz.
Mehmet abi dinleyecek. Mehmet abi otur dinliyor.
Dinleyeceğim, geç kardeş.
Mehmet abi dinliyor.
Kardeşim biz bak bak.
Geç kardeş, geç.
Gel otur.
Çevir gidiyor.
Gel otur. Şimdi baba bak şimdi dinliyor.
Geç kardeş.
Hey dinimi anlamadık ya.
Anlatayım mı Mehmet abi? Benim babam der ki ne abi?
Kardeş bak bak.
Abi sen söyle, ayakkabı lazım mı?
Bak Mehmet abi sen müsaade edin. Benim babam der ki ne?
Bak babası da çok iyi biri ha.
He Allah başımıza
Bak evet.
Tanıyorum, tanıyorum.
eksik etmesin.
Bak. Daha doğru lan.
Gelen mal <coughs> giden maldan daha hayırlı, daha bereketlidir der abi.
Allah razı olsun.
He abi.
Sağ ol baba.
Sağ ol, Allah başımıza eksik etmesin. Müşteriyi hem üzmezsiniz hem o malınız daha hayırlı olur sizler için.
En güzel abi.
He vallahi.
Yani inan olsun bak. Şuraya sıka sıka geliyorum ya.
Yırtmışsa da sökmüşse de düşmüşse de pantolonu olursa alın. Hiç sıkıntı değil. Sadece sorun seni yorduk 2 gündür.
Ya olsun önemli değil ya.
Anladın mı abi?
Ortak 109 mu geliyor?
He yap paşa mayri belli biri tam öyle
Hiç bizi dinlemiyor abi. Çekiyor
Ben
abi.
içeri gidiyor bak hele ya.
başkalarını beklerim abi.
Bilgi abi.
Olmaz kardeşim burada bir şey anlatıyoruz Mehmet abi ya.
01.
Buradan sıfır.
Bir insan bir dinler bir şey der.
Şey hesap almıyor ha.
Hiç hesap almıyor dayı bizi ya.
Karı sen var ya, karı bize hesap almıyor ha.
Kalite güzel.
Hesap almıyor.
Vallahi Mehmet abi bize hesap almıyor ya. Demek bizim lafımız para etmiyor Mehmet abi.
Ha bak baba Ahmet hesap almıyor ha.
Nasıl yapacağız dayı?
Hesap almıyor.
<laughs> Ama abi değerli bir insan o da.
Bırak bildiği gibi yapsın.
Anlayışlı değerli bir insan. Abi de çok iyi. Ben kendini çoktan da tanırım.
Yeah.
O da iyi bir insan.
Ama şöyle bir şey.
He.
Şöyle bir şey. Yüzünü çevirdi, götünü döndü gitti.
Yok.
Götünü döndü, yüzünü çevirdi gitti.
Hayır hayır. Hayır. O hayır pantolon acelesi.
Doğru mu? Götünü döndü, yüzünü çevirdi.
Hayır pantolon deniyor.
He.
Acelesi var.
Anladın mı?
Savun sen onu savun de.
Götünü döndü, yüzünü çevirdi gitti.
Yok pantolon işi vardı. Pantolon deniyordu ya.
Ama bu insanlar niye böyle yapıyor?
İşi vardı.
Götünü çeviriyor gidiyor.
Bir işi vardı. Pantolon deniyordu ya Mehmet abi o yüzden. Savun onu savun onu savun.
Hey Ahmet daha savuna.
<laughs> Tamam yakarız yakarız.
Yak ya ben çok yemek yedim ya.
Ne zaman akşam yedin mi gittin?
Bir daha yedim ya.
Şaka yapıyorsun.
Allah'ıma.
Abo.
Gömlek açılmıyor. Beden vereceğim.
Vallahi Ahmet sana bir şey diyeyim mi?
Mehmet abi yemin ederim en son bütün muslukları açacağım ha.
Ya Allah'ıma yemin ederim.
Yeter abi ya.
Burada tamam.
Değil mi?
Yeter abi ya.
Lan tam yemeyeyim değil mi?
Abi kalp. Gidersin ha.
Ya Allah'ıma ya vallahi ya.
Gidersin ha. Gidersin ha.
Sanmıyorum ha vallahi. He lan vallahi. Ahmet ya vallahi.
Yeter artık ama Mehmet abi ya.
He vallahi he vallahi.
En son kendimi asacağım ha.
Değil mi?
Vallahi yeter ya. En son pantolonu aşağı indireceğim ha.
Tamam lan dua ediyorum dua ediyorum. Lan tam dua ediyorum.
Ya tam dua ediyorum ama sen de biraz dikkat et yani yemene içmene dikkat et Mehmet abi. Bak nefes alamıyorsun.
He.
Ya.
Lan Ahmet.
Neyse arkadaşlara buradan video izledikleri için teşekkür eder misin?
He lan sağ ol. Bak zorlanıyorum.
Sen düşünüyorum işte.
He bak bir şey oldu.
Sonra birazdan nefes alalım mı?
Baba bir şey oldu. Baba bir şey oldu ya. Baba bir şey oldu ya. Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için Allah razı olsun. Kanalımıza abone olun. Dur yavaş konuş şimdi.
Yavaş konuş ki ya.
Kalbim vardı kalbim vardı.
Tamam o zaman ben söyleyeyim sen konuşma.
Dur yok dur biraz sonra. Arkadaşlar video izlemeden önce kanalımıza abone olun. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Yeter ya yeter.
Tamam arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tam gördü tam gördü ya.
Allah'a emanet olun.